Aa, kim bu saatte? Alo?
Efendim canım.
Mızraklı yetiş. Drama var.
Şaka mısın? Bir dramayı daha kaldıramayacağım artık.
Kaldırmalısın.
Nedenmiş?
Biri Jahrein'e dava açmış.
Ne? Dava mı açmış? Kim açmış?
Söylenene göre Hasan abi diye bir yayıncıymış.
Hmm, ilginç. Peki ne yapmamı istiyorsun?
Bu konuyu araştırıp konuş. Buna ihtiyacımız var.
Gerçekten şu an hiç modumda değilim ama.
Lütfen.
Ah, tamam, kes şunu. Yapacağım. Sus yeter ki.
<laughs> Mızraklı sen bir tanesin.
Biliyorum canım, biliyorum.
Hadi bye bye.
Aa, ne oldu Mızraklı?
Hiç, Jahrein dramaya girmiş de.
Aa, konuşacak mısın peki?
Konuşmayıp da ne yapacağım? Saçmalama. <laughs> Gençler toplanın, mevzu var.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım.
<laughs> Kavga var, gelin. Çok büyük kavga var abi. Hem de işin ucu davaya gitmiş artık. Mahkemeye taşınmış bir olay var. HasanAbi, Hasan Piker neden Jahrein'e Ahmet Sonuç'a dava açmış? Her şeyi anlatacağım size. Bu drama nasıl buraya evrildi? Ne oldu ne bitti? Benden öğreneceksiniz. Just chill.
Daddy chill.
<laughs> Sadece chill ve arkanıza yaslanın, bana yeter. Ha bu arada içecekler ve çerezler nerede? Göremiyorum da. <laughs> Çabuk çabuk <laughs> buraya koyacağım şeyden sonra gidip videoyu durdurup çerezinizi, abur cuburunuzu, yemeğinizi neyse işte bla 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 hemen gelip getirip buraya oturmanız lazım. Her dakikasından keyif alıp yemeğiniz de iyi gidecek bir video olacak bu. Sakin olun, o, o bende. Rahatta kalın. Şimdi gelelim mevzuya. Efendim hepinizin bildiği bir olay olmuştu zamanında bundan kaç hafta önce. HasanAbi isimli bu Twitch yayıncısı, ben bu dramayla öğrendim adını.
You stupid f***ing dinosaur! Get the f*** out of here!
İşte yuu nasıl bilmezsin, o kaç yıldır bu meslekte bilmem ne bla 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 beraber, beni ilgilendirmiyor. Bilmek zorunda değilim. Bilmiyordum da. Benim bildiğim birkaç yayıncı var zaten. Pinti Panda, Can Sungur, Jahrein, Viticin, Elrain, başka ne vardı abi? Kendine müzisyen, e, P Queen, Eldorina, hmm, başka yok. Bak bu bu kadar. Ben bunları biliyorum abi. Sonradan gelenleri bilmiyorum. Şimdi ortam ne alemde? Twitch'te hani bitki örtüsü nasıl bilmiyorum. Çoğu Kick'e geçmişti. O kadar. Ben başka bir şey bilmiyorum. Elrain şeyi bırakmış, yayıncılığı bırakmış. Bu, bunu duydum o kadar. Benim yayıncı camiasıyla ilişkim bu kadar. Yani bu adamı tanımıyorum diye bana yüklenmeyin. Bilmiyordum. Ben bu dramayla öğrendim. Araştırdım. Türkiye'de on sekiz yaşına kadar yaşamış. Daha sonrasında yurt dışına, Amerika'ya taşınmış. Dergi mi, site mi neyse işte. Orada çalışmış. Akrabası varmış. Hani o yüzden oraya girdiği söyleniyor.
Tırnak içerisinde dediğim gibi bilmiyorum. Benim araştırdığım, duyduğum bu. Oradan sonra yayınlara başlıyor ve şu anki olaya geliyoruz. Bugünkü olaya nasıl, nereden geliyoruz? Dediğim gibi geçtiğimiz haftalarda veya aylarda bu adamın köpeğiyle ilgili bir kesit sosyal medyada, Twitter'da gündem oldu. Monitörünün yanında bir yere uzanıyor. Köpek arkasında bu arada, ya canlı yayında ve köpek sanki bir şey olmuş gibi korkuyor.
Reason as to why America, Kaya, please just fucking go, just stop. Jesus Christ, what are you doing? You're being such a baby.
Ve insanlar da diyor ki bu adam ya elektroşok tasması kullanıyordu köpeğe, o an ona bastı, o yüzden hayvana öyle bir refleks verdi. Ya da daha önceden şiddet uyguluyordu belki. Bu yüzden hani bu refleksi hayvan verdi diyorlar. Belli bir grupta öyle bir şey yok. Hayvan kendi kendine işte tırnağı yere batmıştır, o yüzden canı yanmıştır diyenler de var. Hasan'ın hani suçu yok bunda, o ne yapabilirdi ki diyenler var. Hani rastlantı diyen, tesadüf diyenler var. I don't know, beni ilgilendirmiyor. Ben o adamın yayınlarını takip etmiyorum. Bilmiyorum. Hatta bu drama sayesinde geçmişte biliyorsunuz altı Şubat depremi olmuştu bundan iki yıl önce Türkiye'de. Bir canlı yayın açmış, yardım gecesi düzenlemiş. Bu konuda da teşekkür ediyorum ona. Bu, bu olayla duydum bunu da. Güzel, beğendim. Bunu da söyleyeyim yani buradan. Ben bir taraf değilim şu anda bu dramada. Adamı da tanımıyorum. Jahrein'in de evet doğru gelen yerleri var. Ama Jahrein'in bazen manipülatif olabileceğini de bildiğim için temkinliyim bu konuda. Çünkü arkadaşlar ben burada Jahrein'le çok konuştum. Kemik kitlem biliyor. Kazıklı Maria ile uğraştığında, Evre B. Clark'la uğraştığında nasıl olayları çarpıttığını Jahrein'in biliyoruz. Jahrein de yani sütten çıkmış ak kaşık değil. O yüzden çarpıttığı bir şeyler olabilir mi diye temkinli yaklaşıyorum bu olaya. Ki olay şu anda adliyeye, hukuki bir sürece evrilmiş durumda. Onu da Jahrein'in storiesinde gördüm. Buraya blurlu bir şekilde paylaşayım. Hani yalan söylüyor falan diyenler olabilir. Ben asla yalan söylemem abi. Benim sözüm sözdür. Ben öyle bir adam ama hani inanmayanlar için koyayım şuraya blurlayıp. Böyle bir storiesini gördüm. Tebligat gibi bir şey. Uyarı yani. Zaten Jahrein de çok ciddiye almamış. Bir şey olmaz bundan, bir şey çıkmaz demiş storiesinde. Öyle yani ama ben yine de her olayı, işin içine davanın karıştığı her olayı titizlikle işlemeye önem gösteririm. Ve o videolarımda genelde de ofansif mizahımın dozunu biraz çekerim aşağıya. Öyle ben insan olarak böyle düşünüyorum. Neyse konuyu dağıtmayalım. Bu köpek mevzusu Jahrein'in de kulağına gidiyor. Yayınlarında izliyor. Oradan sonra Jahrein bu çocuğa takıyor. Pardon, bu adama, otuz dört yaşındaymış. Takıyor abi ve araştırmaya başlıyor. Ve benim duyduğuma göre bu adam anneme babama ben bakıyorum, harçlık işte ben onlara para gönderiyorum, bilmem ne yapıyorum diye yayınlarında konuşuyormuş. İşte ben devlet okulunda okudum, şöyle oldum, böyle oldum. Aa, ben çok şey yaptım, çok zorluk çektim minvalinde konuşuyormuş. Ben de söyleyenlerin yalancısıyım bu arada. Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. Çok dedikodu birikti.
<laughs> Yani benim bir suçum günahım yok. Elçiye de zeval olmaz. Ben burada böyle konuşuluyor arkadaşlar, haberiniz olsun diye. Bir elçi, iyi niyet elçisi <laughs> hani gibi <laughs> Sizinle sohbet ediyorum burada. Öyle diyorlar. Yayınlarında böyle konuşuyormuş. Amerikalıları yok işte kandırıyor bu diyorlar. Jahrein de daha sonrasında bunun babasının Mehmet Behçet Piker olduğunu öğreniyor. Mehmet Behçet Piker kimdir? Şöyle bir adını yazdığımda Google amca ilk önce Gelecek Partisi'nin sitesini çıkartıyor benim karşıma. Şu anda sizinle birlikte tıklayıp giriyorum mesela. Yunanistan'ın Drama kentinden göç eden bir aileden İstanbul'da doğan Doktor Mehmet Behçet Piker Şişli on dokuz Mayıs İlkokulu'nu bitirdi. İstanbul Erkek Lisesi'nden mezun olduktan sonra bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında Boğaziçi Üniversitesi'nden ve bin dokuz yüz seksen üç yılında İstanbul Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünden mezun oldu. Kendisiyle ilgili böyle bir özgeçmiş var Gelecek Partisi'nde. Resimleri de var hatta. Ee, hatta İngiltere'de doktora tezi araştırmalarını yapıyor. Okay, good for it. İyi bir eğitim almış. Bir abimiz, bir amcamız. Saygı duyuyorum. Bir iş insanı. Ve yine Jahrein'in söylediğine göre kurucu üyelerden birisiymiş. Bu partiyi kuran Gelecek Partisi'nin ekonomik sacayağını oluşturuyor gibi yorumladım. Çünkü Jahrein'in iddiası şu ki Gelecek Partisi'ne katılmadan, kurmadan önce Sayın Mehmet Behçet Piker <laughs> Sabancı Holding'in, yani Türkiye'nin en köklü ve en hani önde gelen holdinglerin arasındadır. İlk üçtedir yani bu. Sabancı Holding'de yirmi dört yıl, bakın buranın altını çiziyorum. yirmi dört yıl üst düzey yöneticilik yapmış bir abimiz, bir amcamız. Bu adam üst düzey. Bu adam o adam abi. Üst düzey yönetici diyoruz abi. Şaka mı? Bo-, bu, boru mu bu? Bu boru başka boru, boru değil bu boru. Üst düzey yönetici yirmi dört yıl çalışmış. Muhtemelen birçok ev, kat, yat almıştır. Siz düşünün. Jahrein de bunları söylüyor. Sen harçlık veriyorum şu anda ben bakıyorum diyorsun da abi senin baban Sabancı'da çalışmış yirmi dört yıl. Şaka mısın diyor. <laughs> Jahrein bu konuyla <laughs> çok ilgileniyor. Öyle çok ilgileniyor ki sanırım bu ilgilenişi birilerinin kulağına gidiyor ve kendisinde dava açmaya kadar geliyor süreç. Dilerseniz Jahrein ne kadar ilgilenmiş, Hasan Piker hakkında neler söylemiş, onu neyle, nasıl itham etmiş, gelin bir dinleyelim. Ardından ofansif mizahımla ve kişisel görüş ve yorumlarımla burada olacağım.
Bu işte bak Hasan çıkıyor şey diyor. Ben diyor işte aç kaldım, fakirdim. O zaman da sosyalistim, şimdi zenginim, şimdi de sosyalistim diyor. Abi Hasan'ın çocukluğunu paylaştılar. <laughs> Bir geçiyor. Tam devalı ortaokul bebesi ya, tipe bak. Aha, aha babasını sonunda buldular. Abi ne olur şunun babasını expose'layın ya.
iki milyon kişi görmüş zaten.
Ama bak tam babasının ne olduğunu yazmamışlar. dört milyar dolarlık şirketin yönetim kurulunda bulunduğunu yazmışlar. Abi tam olayını yazmamışlar babasının ya. Looks like Hasan started abusing animals quite early in life. Ah be abi. Abi atı bile alamamış gençliğinde. Bu fakirlik ne kadar üzmüştü. I come from the slums, slums in question. <laughs>
Because I was dead broke.
Ne?
And was critiquing capitalism. And then people would be like, yeah, because you're a loser. And now that I have money and I still do it, people are like, well, hypocrite much? I didn't change. And then they try to rationalize why I'm still doing this. They try to be like, oh, it's because like this is
Abi sen Ankara'nın en pahalı okulunda okudun ya. Oğlum ne anlatıyorsun? Alo! Lan Amerikalılar bile bulmuş ne olduğunu senin ya.
no it maybe it's because I believe
Oğlum Ali Babacan'la aynı okuldan mezunsun. Alo!
people think that like I just was born this way. You know what I mean? I always was this person. I always
Ne? You were born this way.
had this three million dollar home. Like, it's just so dumb. It genuinely doesn't make sense. Aren't your dad a billionaire? No, man.
Aha birisi yazdı.
Are you, do you, you're a twenty-seven month subscriber. Are you that stupid?
Abi yirmi yedi aylık sub'ın senin kim olduğunu biliyor. Bu evladı. Sormuş işte baban mi- milyarder değil mi senin demiş. Sen de salak mısın diyorsun çünkü yakalandın. Şu an yakalandın. Busted ya. Tamam milyarder değil ya. Dolar milyoneri abi. Yani milyarder değil de milyonercik diyelim ona.
I am fortunate enough to be able to financially take care of my parents, both of
Ne? Annesiyle babasına finansal olarak kendisinin baktığını iddia ediyor şu an. Oha! Bu arada Mehmet Behçet Piker's net worth is estimated around five billion. Arkadaşlar bu arada doğruymuş. Babasının net worth'ü beş milyar dolar iki bin yirmi beşte. beş milyar dolar net worth'ü olan babasına baktığını iddia ediyor şu anda. Adamın anlattığı yalana bak. Bu bambaşka bir bu çocukluğu level'ı. Oğlum yalana bak. Bu kadar büyük yalan söyleyemezsin ya.
I am fortunate enough to be able to financially take care of my parents, both of my parents.
İki, iki ebeveynime de ben bakıyorum diyor finansal olarak.
There are people who genuinely believe that, by the way. They
Buna cidden inanan insanlar var diyor şu an.
literally think like, oh, he comes from a billionaire family. It's like, you're f***ing dumb. You're so dumb. God damn it. There are a handful of billionaires in Turkey. He would be on f***ing lists if that was the case.
Parasını Türkiye'de tutmuyordur baba. Gelecek Partisi'nde ne işi var?
Lu'nun varlığı da bence zaten en
Kurucu üyesi abi. Davutoğlu'nun kankası.
Why would I have gone to a f***ing state school and graduated from a state school if my father is a multi-billionaire?
dediğine girip bitireceğim konuyu. Bu arada bir aksiyonumuz var. Salut Lu'yu yakalamayı başarmış. Faze'den de B G P üstüne bir baskı. Gustav Akan'ı hapsetmişti. Şimdi yakalamayı başardı.
Aa yalan söylüyor.
Jack'ten yardım biraz geç kaldı.
Değil diyor.
James yanıcı
Deli bu ya. Şimdi bu bu evladı Amerikalıları iyi güdüyor, tamam mı? İnsanlar da diyorlar ki aa evet listelerde yok. Demek ki Hasan'ın babası bu kadar zengin olamaz, kanıtladı. Oğlum Türkiye Amerika gibi bir yer mi koyayım? Amerika'da bütün siyasilerin kaç parası olduğu falan hepsi bilinir. Listede bir tane siyasi var mı? Bir tane siyasi var mı ya şu listede?
If my father is a multi-billionaire,
Amerika'da okuduğu devlet okulunu söylüyor da o da paralı da neyse. Ee, abi Ankara'nın en pahalı okuluna gittiğinde söylesene ilkokulda. Polo eğitimi aldığını. Kaçınız polo eğitimi aldı arkadaşlar? At, ata binip polo oynamayı bilen, polonun kurallarını bilen var mı lan chatte?
Polo nane şekeri değil mi ya?
makes you think that I would not have gone, okay? As far as schools go, and by the way, I still had to take out student loans.
Ya student loan aldım diyor ya. Türkiye'nin en büyük holdinglerinden birisinde baban yirmi dört yıl boyunca yönetim kurulu başkan yardımcılığı yapmış. Baba sen ne anlatıyorsun ya? Ve bu adama diyor ben bakıyorum diyor finansal olarak. Babama para gönderiyorum diyor. Babamla anneme ben bakıyorum diyor finansal olarak.
Bu çocuğunun söylediği yalana bak ya. Ha benim babam doktor, ben beş kuruş vermiyorum babama ya. Emekli doktor, bakayım niye vereyim?
Didn't realize that that was also something I didn't have to do because my father happened to be the second wealthiest person in Turkey, just not showing up on this list for some secret reason.
Reason'ı biliyorsun Hasan. Sen Reason'ı çok iyi biliyorsun kanka. Niye? Ya var ya, İngilizce yayıncılığa başlayıp Hasan'ı s- olayı burası ya.
My own student loan debt, my brother's student loan debt, my mom's student loan debt.
Annesinin öğrenci kredisinin borcunu Hasan kendisi ödemiş. İddia bu yönde. Abi bir tane İngilizce video çekiyorum. Hasan'a expose'ladım. Bunu xQc'ye falan atıyoruz abi. Ne diyorsunuz? Vallahi ben çok artık tilt olmaya başladım. Sağlam tilt olmaya başladım ya. Yani bu adamın bu kadar sevdiği ve finansal olarak baktığını iddia ettiği babası Türkiye'de siyasal İslam pazarlıyor. Bu da orada woke'culuk pazarlıyor.
Particularly in Istanbul and New York City, which have significantly contributed to his net worth. Yeah, he's a real estate mogul in both
Cevap ver bu çocuğu. Sabancı Holding'de yazmış işte. Çalışmadı benim babam. Sabancı Holding'de V P'lik yapmadı de.
Istanbul and also New York City. You know what's really funny about the Sabancı
Ya, o vuruyor. Niye de vuruyorsun ki?
Holding situation? He was he was the executive vice president.
Heh.
Uh, this is something I've talked about before, but um,
Evet. Hayrına mı yapmış? Allah aşkına ne diyeceksin ya? Çok merak ediyorum. Hayrına hayrına mı yapmış lan yirmi dört yıl Sabancı Holding Executive V P'liği? Allah aşkına ne diyeceksin ya? Hobi miymiş o?
Uh, of Sabancı, which is like a massive holding group. Uh, other than Koç, it's like the, the second largest holding group in Turkey at the time.
Evet.
This would mean he's richer than the founder of the holding group, okay?
Ya diyor ki beş milyar da değil diyor yani. Hani holdingin başındakinden zengin olurdu diyor bu doğru olsaydı diyor. Ulan be evladı, az önce kendi ağzında Türkiye'nin en büyük ikinci holdinginin vice president'lığını yaptı dedin ya. beş dakika önce bu adama ben para gönderiyorum dedin sen ya. Lan beş dakika önce ben bu adama her ay para gönderiyorum. Anamın kredi kredisini ben ödedim dedin oğlum sen az önce. Oğlum Türkiye'de bir milyon doları olan süper zengin sayılır. Hadi beş milyar doları yok, orasını yedik de yani. Anamın kredisini, öğrenci kredisini ödeme, ödedim ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Benim anam Amerika'da öğrenci kredisi alarak okudu. altmış yetmiş yaşına geldi, ödeyemedi. Ödeyemedi. Ben parayı bulunca bunu ödedim diyor. beş dakika sonra da diyor ki babam diyor Türkiye'nin en büyük ikinci holdinginin yirmi dört yıl Executive Vice President'lığını yaptı diyor. Yeni mezun oldu abi annesi. Abi yine de yani ciddi bir şey sor- soracağım size. Yani Sabancı'nın yirmi dört yıl Executive Vice Presidency'sini yapmış adamın karısının okul kredisini oğlu ödemiş olabilir mi? Ya come on arkadaşlar ya. Baba yapmayın ya. Düğünlerini de mi Hasan <laughs> yapmış? Nasıl, nereye gidiyor yani bu iddialar? <laughs> Nereye gidecek abi?
Talked about my, my family's finances before. Like every generation of my family uh, has has made a ton of money and then lost it all by the time that their like next of kin, next up, uh, gets to college. It has happened in both sides of my family as well.
Abi diyor ki bizim diyor her jenerasyon diyor hayvan gibi para kazanır diyor. Sonra diyor çocuk üniversiteye geleceğinde bir anda diyor para batar diyor. How convenient ya. Para batmıyor Hasan'cığım, o offshore'a gidiyor. Abi network'üm yok falan diyor ya. Baba sen üniversiteden çıkar çıkmaz amcanın Turks News Outlet'inde işe girdin ya? Yani hayır, öyle anlatıyor ki sanki iki yüz yıl önce dokümanlar olmayan bir olay hakkında yalan söylüyor gibi ya. Oğlum on yıl olmadı bu yaşanalı. Nasıl bu kadar kolay yalan söylüyor abi? Oğlum baban o zaman neden bir profesör olarak işe girmek yerine Gelecek Partisi'ni kurmak için kolları sıvadı madem ekmek alacak parası yoktu, batmıştı. Ne anlatıyor? Oğlum ne anlatıyor ben hiç anlamadım ki ya. Hayır, bir hikaye yazmış. Hikayede üstüne giyecek donu kalmamış. Annesi Amerika'ya ikinci üniversite okumaya geliyor altmış yaşında. Delüzyonlar, bir garip.
Even if they had no money by the time I got to college, it still doesn't matter, right? Because I got a tremendous education. I'll give you one example.
Tremendous Education aldın, evet. Kolejine gittin çünkü Ankara'nın en pahalı koleji o zaman. Ali Babacan'ın izinden.
Okay, not a very good test taker. In Turkey, uh, there are, you know, there's a lot of emphasis placed on tests, and uh, you can go to some of the best public schools in the country. Some of the best schools in the country are public schools still to this day, right?
They are not.
But you have to be really good at uh, taking these tests in both eighth grade and also, uh, you know, before
They have never been. Haklı değil. Hiçbir zaman Türkiye'deki okullar, devlet okulları en iyi okullar olmadı. Bazı devlet okullarında en iyi öğrenciler birleşti. Yani bunu e, Antalya'da en azından bulunan en iyi devlet okulunda okumuş insan olarak açık ve net bir şekilde söyleyebilirim ki e, bizim okulumuzun hiçbir esprisi yoktu. Bizim hocalarımızın büyük bir kısmının hiçbir esprisi yoktu. Ama evet, Antalya'nın en zeki yüz yirmi öğrencisi oradaydı. Bu doğru. Evet, bu doğru. Belki İstanbul'daki bazı okullar burada istisna olabilir. Ee, ama orada da yine büyük oranda en zeki çocukların aynı yerde toplanmasından ötürü oluşan bir network var. Yani şey diyemezsin mesela. İstanbul'daki o liselerde baba bir laboratuvar var. Adam ilk fotometresini dokuzuncu sınıfta görüyor diyemezsin. Çünkü görmüyor yani. Başını görüyor. Ne görecek? Devlet okulunda yatırım mı var? Yani ekstra bir olanak mı var? Hayır, yok. Network var yani. Network'ünü kurarsın. Olay bu yani.
you get to college. And because I, you know, was dog in eighth grade in my standardized testing, okay, I was not able to get into very good high schools, very good public high schools. But because of uh, the, the affluent position of my family at the time, I still went to a really good private school.
Ha.
Uh, my financial circumstances went from uh, growing up very affluent, you know, no longer being affluent at all and having to take out student loans and do all this shit. But it doesn't
Ben diyor parayla büyüdüm diyor. Sonrasında hiç paramız yoktu diyor abi. İddiası bu.
Wow.
Wow.
Evet.
Wow.
Wow.
Yeah.
Just wow. <laughs> Abi Ahmet Sonuç ya. Ya bu arada Jahrein. Jaho bir dramadan da uzak dur be abi. <laughs> Adam nerede drama varsa içinde koyayım. <laughs> Nerede bir olay oluyor orada? Allah Allah. Ve bu konuda ben tarafsızım. Objektif bir yerdeyim. Çünkü Jahrein'in geçmiş dönemlerde yaptığı bazı, tekrar ediyorum, manipülatif hareketlerinden dolayı gördüğüm, gözlemlediğim temkinli yaklaşıyorum. Ya zaten internete girip araştırma yapınca Ekşi Sözlük'te bir entry buldum ama entry birden sonra yok oldu. Hatta kapağı da koydum o entry'yi. Bu bilmiyorum abi, bu olanların sebebi ne? What was the reason?
I had a reason. I had a reason.
What, what was the reason?
I had a reason.
What was the
I A reason.
What was the reason?
I just explained.
Oğlum bir köpek olayından nereye geldik? Ne oluyor? Koyayım. Kimsenin bu arada malı mülkü bilmem neyi beni ilgilendirmez. Allah herkesin pazarına bu arada bol müşteri versin ama benden öte dursun abi. Bakın ben hep böyle dua ederim. Beni bağlamaz. Beni ilgilendirmez. Kim nasıl davranıyormuş, kim ne yapıyormuş, kim nereden gelmiş de nasıl gözüküyormuş, bilmem işte ajitasyon yapıyormuş. Beni ilgilendirmez. Ben kendimden sorumluyum. Kimsenin avukatı da değilim. Yani zaten durum şu anda mahkemeye taşınmış. Hukuki bir sürece evrilmiş zaten. Bu insanları yargılayacak olan ben değilim. Bu ülkenin Allah'a şükür hakimi savcısı var zaten. Ben burada kişisel yorumlarımı belirtiyorum. Benim anayasal hakkım. Ve ben bu hakkın hudutları içerisinde kalarak bir şeyler yapıyorum. Bu olayı da burada o yüzden konuşuyorum. Kimseyi yargılamıyorum. Kimin ne yaptığı, ne ettiği, nasıl göründüğü beni ilgilendirmez. Ben kendime bakarım abi. Kim nereden gelmiş, kim ne kadar zenginmiş, ne olmuş, bitmiş. Beni bağlamaz. Çocuk zaten on sekiz yaşında, adam pardon, Amerika'ya gitmiş, yaşıyor orada. Burasıyla bağını koparmış. Burasıyla bağını çoktan koparmış. Ben şimdi bu adama ne diyebilirim ki? Amerikalı vatandaşlara işte takipçilerine yalan söylemiş. Tırnak içerisinde hadi öyle olsun. Nereden geldiğini, babasının nereden geldiğini saklamış olsun. Babasına harçlık veriyorum diyerek işte evine bakan adam bilmem rolü yapmış olsun. Takipçilerini kandırmış olsun. Öyle olsa bile beni bağlamaz. Yani bana ne, beni ilgilendirmez abi. Ben burada kendimden ve kendi takipçilerime söylediğim sözlerden mesulüm. Ben işin orasındayım. Takipçilerine yalan söylediyse bile beni niye bağlıyor ki? Ben onun takipçisi değilim. Adamı tanımıyordum bile. Ben bundan niye triggerlanayım ki? Ben zaten biliyorsunuz rahat bir adamım. <laughs> Bana ne abi, bu takipçileri ne ilgilendirir onun? Adamın yakasına yapışacak olan sen bize niye yalan söyledin? İşte holding yöneticisiymiş. yirmi dört yıl orada çalışmış. Sen babana şu anda harçlık veriyor olamazsın. Sen yalan söylüyorsun. D- diyecek olanlar takipçileri zaten. Amerikan vatandaşları. Yani ben böyle düşünüyorum abi. Jahrein de gerçekten ama bir insanın peşini bırakmıyor. Bak o son video kesitinde bile diyor ki yok diyor, bunu diyor İngilizce konuşacağım diyor. X Q C'ye diyor. Bunun hakkında konuştuğum videoyu atacağım diyor. O da yayınında yayınlasın bunun diyor ne olduğunu diyor. Bilmem ne diyor. An- abi niye uğraşıyorsun ki, bırak. <laughs> Abi sağ ol. Bu arada X Q C'yi de tanıyorum. Şeyden tanıyorum. Ben Souls oyuncusuyum ya. <laughs> Dark Souls oynarken ölüp ölüp duran insanların rage anları çok meşhurdur. Rage momentları. <laughs> Onu da oradan tanıyorum. Sürekli ölüp ölüp duruyordu bosslara. <laughs> Ona şikayet etmek istiyormuş <laughs> Hasan Piker'i. Yani ne bileyim abi, bunun yargılamasını yapacak kişi X Q C mi? Ne bileyim, ben X Q C'yi de şeyden dolayı sevmem. Bu Elraen'in filan olduğu, yayın yaptığı zamanlarda bir R-Place miydi ne? Bir yarışma olmuştu, hatırlayın. Herkesin böyle piksel piksel bir şeyler boyadığı bir şey vardı ya, yarışma. Orada mesela bizim bayrağa çok saldırıyordu X Q C. Bayağı Türk düşmanlığı yapıyordu abi. Elraen de savun aslanlarım, savun! Kırmızı yapın orayı <laughs> diye.
<laughs> Bir komutan gibi <laughs> yönetiyordu ya. Hatta haberlere falan çıkmıştı. <laughs> Oradan beridir artı birdir bende her zaman Jahrein. Helal kral. <laughs> Ben olsaydım ben de öyle savunurdum. Yetişin aslanlarım. Oraya Hakan'a bulayın. <laughs> Ben de öyle bir adamım ha, yaparım. Benim omurgalı damarıma basmasınlar. Ha bu arada The Times of India isimli bir internet sitesinin bu konuyu araştırıp haberleştirdiğini gördüm. Hatta kapağı da koydum videonun kapağına. Yani artık dış basında, medyada bile bunlar konuşulmaya başladı. Hani bu adam yalan mı söylüyor? Aile geçmişi neden böyleymiş? Niye böyle diyormuş? İşte yirmi dört yıl <laughs> hani holdingde üst düzey yöneticilik yapmış bir adam nasıl çocuğundan harçlık alacak duruma gelir? <laughs> İnsanlar sorgulamaya başlamış. Yani haber siteleri falan bunlar artık girmeye başlamış abi. Eyvahlar olsun. Bombanın üzerinde oturuyorsunuz.
Bu kadar ortalığa döküldüyse bu iş eyvahlar olsun. Bombanın üzerinde oturuyoruz.
Duyuyor musunuz? Tik tak tik tak. Duyuyor musunuz? Her an patlayabilir abi. Her an. İnsanların şu anda hem bizim Türkiye'nin hem de Amerika'daki insanların, takipçilerin aklına şu anda bittiğini düştü abi. Öyle diyor ama böyle konuşuluyor. Öyle söyleniliyor ama başka bir şeyler oluyor. Beynine o kurt girdi. Kıt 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 gemirecek böyle. Adamların aklını, insanların aklını. Aa böyle diyor ama babası yirmi dört yıl orada çalışmış. Babasına harçlık veriyormuş ama e babası parti kurmuş. Diyecekler abi. Abi insanlar diyecek. Sana yalancı diyecekler. İnsanlar bunu konuşmaya başlamış artık. İtibarı gitti çocuğun. Şu saatten sonra bakın Hasan Piker'in itibarı gitti. Düzeltemez. Gitti abi. E babama ben bakıyorum, anama ben bakıyorum. Annemin kredisini <laughs> ödedim. Kardeşlerimin kredisini ödedim dedi. Babası parti kurmuş. Kurmasına yardım etmiş Davutoğlu'nun. Babası yine yirmi dört yıl Sabancı Holding'de çalışmış. Biz bunlar hayal ürünü uydurmuyoruz değil mi kafamızdan? <laughs> Farklı bir yani evrende yaşamıyoruz herhalde. Aynı evrendeyiz şu anda. Ya o zaman abi yalancı diyorlar sana.
Bitch, huh? Yeah, you fucking laughing, you stupid bitch. Keep fucking playing with me. I'm not playing with you. I will fuck you up. I know where the fuck you live. You stupid bitch, I fucking found you.
Bakın ben yine bir şey demiyorum. Ben yine bir şey demiyorum. Ofansif mizahı da bu videoda dediğim gibi başta biraz aşağıda tutacağım. Hem artık iş hukuki bir sürece evrildiği için hem de adam zamanında, deprem zamanında ülkemize yardım ettiği için depremzedelere biraz ateşin altını kısıyorum. Ve evet yalancı bu adam bilmem ne demiyorum bakın. Allah bilir artık. Beni bağlamaz kimin ne yaptı, ne oldu, nasıl göründüğü de nasıl yaşadı. Beni zerre ilgilendirmez. Herkesin kendi hakimi de savcısı da avukatı da mahkemesi de Kendi vicdanı olsun. Beni bağlamaz. Ben başımı yastığa koyunca akşamları çok rahatım abi. Ve bundan asla da hani ödün vermek istemiyorum. Bu olay büyük bir darbe oldu senin ismine. Ben bunu söylerim. Bu, bu olan bir şey şu anda. Haberlere falan düşmüş yani artık. İnsanlar konuşuyor. Takipçilerin arasında bile konuşulmaya başlamış. Ben olanı söylüyorum. Bir şey yaptığım yok burada benim. Bu, bu olay daha daha uzun süre konuşulur. Bundan sonra Jahrein nasıl bir yayın yapacak? Hasan Piker hakkında konuşacak mı? Veya kesitte de izlediğiniz gibi İngilizce bir video hazırlayıp X Q C'ye atacak mı? Bir şey yapacak mı? Ben bekliyor olacağım. Bu olayla ilgili bir şeyler olursa, gelişme falan olursa yine başka bir podcast daha kaydederim, merak etmeyin. Benim derdim bu. Temiz YouTube, temiz podcast abi. Öyle. O zaman başka podcastlerde, dramalarda veya incelemelerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hep mutlu kalın ve hoşça kalın.